Evet, şimdi Armsan'dayız. Armsan Phenoma'nın inertia kinetik sistemi, yani döner başlıklı sistem. Şöyle ben yaklaştırayım, sen hiç bozma.
Yok, çekmiyorum.
Şöyle. Normal kinetik sistem bir av tüfeği. Yine 7075'te altı sertleştirilmiş alüminyum gövde. Yine üzerinde 4140 delme çelikten namlu, içi beyaz sert kromla kaplı, plastik yeşil. Bu kısımlar yumuşatılmış, yüzde kaymasın, terden elde kaymasın diye. Normal yine üçgen bir emniyet mandalı konmuş. Bunu yakın göstereyim şöyle. Emniyet mandalı üçgen. Yine kolay dolum için şu kısmı yedirilmiş. Normal bildiğimiz piyasadaki kinetik sistemlerle aynı. Üzerinde fiber optik 1 santimlik floresan tipi arpacık var. Yine üzerindeki şeridin yüksekliği de yaklaşık olarak 7 milime 5 milimlik bir şeride sahip. Tüfeğimiz şu şekilde bir tüfek. Yine diğer taraftan. Yine namlusunda da aynı mat siyah kromla kaplanmış. Gövdesi siyah mat eloksal kromla kaplı. Tüfeğimizin genel görüntüsü de bu şekilde. Yine 3 adet şoku var. 4140 delme namlusu var. 1, 3, 5 olmak üzere. Şöyle ben söküp göstereyim. Şoklar kaçar santimmiş, ona da bakalım. Evet, 5 santimlik. Şunu da sayarsak 7 santimlik şoklar ama normalde 5 santimlik tüp şoklara sahip bir model. Armsan kinetiği incelemedin diyenler için de hemen denk gelmişken ayaküstü kısaca bir incelemiş olduk. Sökme takması normal kinetik sistemlerle birebir aynı.